Şimdi geldik ekonomiden biraz, ardından da devam edelim. Ekonomi nasıl sizce? Ekonomi nasıl sizce? Alt gelir grubunda yaşayan bir ülkeyiz biz. Yani işte düşük maaşlar, yüksek enflasyon sarmalı içerisinde hayat pahalılığının tap ettiği, tap noktaya ulaştığı, yüksek noktaya ulaştığı ve yaşam zorluklarının her geçen gün arttığı, demokrasiden uzaklaşmış bir ülkenin oligarşik yapısı içerisinde bizi yönetmeye çalışan yöneticilerinin bulunduğu ve halkın zulüm gördüğü, ekonomik anlamda, sosyal anlamda, özgürlükler anlamda, hukuk anlamında ama yönetenlerin bunu bir türlü kabul etmediği veya etmek istemediği bir ülkede yaşıyoruz. Evet, tabii ki ülkede hukuk sistemi olmadığı için, demokrasiye tam uyulmadığı için, keyfiyet olduğu için, tek adamlık olduğu için ister istemez ekonomide de kanatlanıp uçmamız mümkün değildi. Şimdi çok konuşulan bir isim, Merkez Bankası Başkanı Erhan Bey, Erhan Çetinkaya. İşte onun konuşmalarıyla birlikte bir anda yine konuşmaya başladık. Ekonomi tekrar ilk sıraya geldi. Zaten konuşuyoruz da işte %75 enflasyonla %45 arasında bir fark yok dedi. Can yakıcılığı devam edecek dedi. Aslında <laughs> yani sürünmeye devam edeceksin demek istiyor. Dün de bu Erdal Sağlam yazdı bunu. O da bir kulis bilgisi almış. Bu Erhan Çetinkaya bu İstanbul yandaşların İstanbul temsilcileriyle bir araya geldiğinde off the record olarak şunu söylemiş. İddia o. Enflasyon hedefi zaten tutmaz demiş. %36 bir enflasyon, onun zaten tutacağını tahmin etmiyoruz dedi. Şimşek de çark etmeye başladı. %42'lerde tutmaya çalışacağız demeye başladılar. Yani enflasyon hedefi öyle %36'lar falan değil. Ve gördüğümüz kadarıyla TÜİK'in başındaki kişi enflasyonun sebebi olarak da şirketlerin yüksek kar, fahiş miktarda karlarından bahsediyor. Diyor ki personel giderleri, asgari ücret diyor, enflasyonu o kadar etkilemez diyor. O da ekonomici, ekonomist. Esas diyor etkileyen diyor enflasyonu şirketlerin fahiş miktarda uyguladıkları veya kazandıkları karlar diyor. Yani MEHMET ŞİMŞEK bunu kabul etmez tabii ki, etmeyecektir diye tahmin ediyorum. Yani çok konuşuldu ve konuşulmaya da devam ediyor. Dün gözler TÜSİAD'daydı. TÜSİAD'da MEHMET ŞİMŞEK de vardı. MEHMET ŞİMŞEK enteresan bir insan. Ağzı çok böyle yavaş konuşan, ağzı çok laf yapan değil ama böyle sakin konuşarak samimiyet aşılamaya çalışan ama bence ağzında bol yalan olan bir yönetici. Ben öyle olduğunu düşünüyorum kendisinin. Kendisinin de inanmadığını düşünüyorum. Kusura bakmayın Mehmet Bey. Bendeki imajınız bu. 2012 yılında siz kendiniz söylediniz. Deprem paralarını harcadık şuralara buralara diye. Ondan sonra yüzünüz kızarmadan hala daha ülkeyi yönetiyorsunuz. ŞİMŞEK diyor ki zenginleşeceğiz. Daha doğrusu tam cümle şu. Başaracağız diyor. Hiç merak etmeyin. Üst gelir grubunda olacağız. 6 aylık süre verin bana diyor.
Dediği bu. Öyle. Gerçekten öyle. Yani bu 6 ayı hem bankalar için söyledi hem de insanlar için de söylüyor. Başaracağız diyor. Üst gelir grubunda olacağız. Nasıl olacağız bunu? Elinizde sihirli değnek mi var? 6 ay sonra yıl sonu geliyor. Yıl sonu geldiğinde enflasyon demek ki %40-45 aralığında bir şey olacak. Yani TÜİK Başkanı'na da baktığımızda o da verileri görüyor. Çünkü bir de doğru olmayan veriler bunlara. Bunlar bir de üstünde oynamış makyajlı veriler. Samimi olmadıkları için, dürüst olmadıkları için yalanlar üzerine bir ekonomik program inşa ediyorlar. Ve bu ekonomik programın tutacağını iddia ediyorlar. Yalan söylüyorsun ya. Ya yalan söylüyorsun. Ve yalan söylüyorsun, dürüstlükten uzaksın. O yani hiçbir sınırın yok. Bunları söylerken hani dedi ki ahlaktan hiçbir sınır yok diye güzel bir söz söylemiş ya. Bu sözü söyleyen kişi önemli. Ve dürüstlükten uzak olduğun için de yalanlar üzerine bir bina inşa etmeye çalışıyorsun. Yıkılacak o bina yani zaten belli. Şimdi de üst düzey grubuna çıkacakmışız biz. 6 ay nasıl olacaksa artık bilmiyorum. Bankalara da 6 ay sabredin. Sanki 6 ay sonra her şey güllük gülistanlık. Nasıl yapacaksınız bunu? Nasıl yapacaksınız? Üst gelir grubuna nasıl çıkaracaksınız? Sen daha emekliye parasını veremiyorsun. Sen daha asgari ücretliye maaş veremiyorsun doğru dürüst. Zam yapmıyorsun. Yani böyle bir zenginleşeceğiz hayali insanlara pompalanmaya çalışıyor. Ama insanlar bundan Mehmet Beyciğim 20 yıl önceki, 22 yıl önceki seçmeniniz yok artık. Siz bunun farkında değilsiniz. Bu milleti hala da saf enayi falan mı zannediyorsunuz? 22 yıl önce bazı değerleriniz vardı. Türk halkının o muhafazakar yapısı vardı. Muhafazakar yapıya veya değerlere karşı hoşlanılmadık hareketler onların içerisinde gerçekten bir öfkeye neden olmuştu o insanlar. Onların da haklı oldukları tarafların olduğunu düşünüyorum bu arada. O yıllarda da muhabirlik yaptığım için. Ama artık 22 yılda sen bir kesime bir özgürlüğü verdin. Efendim? O anlayış da kalmadı zaten. Yani o işte o zulmü ne bileyim işte seküler yapının veya laik yapının o zulmünü veya işte o bürokratik vesayetin, askeri vesayetin o baskısını kaldırdık, dini özgürleştirdik, insanları özgürleştirdik diye geldiniz ama sayenizde insanlar dinden uzaklaştı. Çok güzel bir tespit abi. Çok güzel bir tespit. Sayenizde insanlar, hele ki onların çocukları, torunları sayenizde dinden uzaklaştılar. Hala bunun sebebini bulmaya çalışıyorlar. İmam hatipler kurarak, ilahiyat fakülteleri açarak, bilmem neler yaparak, okullarda işte yaz tatillerinde İmam Hatip, camilerde Kur'an kursları, yok efendime söyleyeyim camilerde öğrencileri taşıyarak dini ayağa kaldırabileceklerini düşünüyorlar. Ya sen önce kendi yaşayışına bakacaksın. Dine ne kadar samimi yaklaşıyorsun, ona bakmak gerekiyor. Samimiyetsizsin ya. Samimiyetsizsin. Çünkü sen de kapitalist düzenin bir ferdi oldun. Hem de kuvvetli bir ferdi oldun. Paranın tadını aldın.
Paranın tadını aldın, zenginleştin ve güç sahibi oldun. Gerek koltuktan gerek parayla birlikte. Ama işte insanlar 22 yıl önceki akla sahip değiller. Teknoloji ilerledi, cep telefonları var, bilgisayarlar var, internet var. Bak ben İzmir'deyim, siz nerelerden beni seyrediyorsunuz? Karşınızdayım. Televizyon, internet, YouTube, her şey var. TikTok, X'i, Instagram'ı. İnsanlar bilgi sahibi. Bilgiye çok çabuk ulaşıyorlar. Yani 22 yıl önceki Türk insanı yok, Türkiye yok. Onu da anlatayım size veya bildireyim size. Şimdi yıl sonu enflasyonu %42'lerde dolaşmaya başladı. Bir anda 6 puan filan yükseldi. Mehmet Şimşek'in şöyle de bir cümlesi vardı. %40'ın altında tutarsak, şimdi hatırladım onu, yaklaşık 2 ay önce filandı. %40'ın altında enflasyonu yıl sonunda tutarsak bu psikolojik açıdan çok iyi olacak bizim için dedi. Şu anda %42. O da makyajlı sayılarla. Tamam mı? <laughs> Üstünde oynanan, gerçek olmayan sayılarla. Evet, nasıl zengin olacağız? Ne zaman zengin olacağız? Zengin olacağız. Bunun cevabını verdi. Zenginleşeceğiz. 6 ay sonra zenginleşeceğiz veya 6 aydan sonra biz üst gelir grubunda olmaya başlayacağız. Yalanın büyüğü. Gerçekten nasıl yapacağımızı merak ediyorum. Daha işte enflasyonu düşüreceksin. Enflasyondan sonra o dengelenme olacak. Dengelenmeden sonra da biz gelirimizi arttıracağız. Nasıl olacak bu ya? Enflasyonist ortamda %20, %25. Yani fiyatların %20 hadi diyelim ki enflasyon 20 diyelim. 2 sene sonra, 3 sene sonra indirdiniz. Yani fiyatlar %20 oranında artacak demek bu. Peki insanların gelirini nasıl yükselteceksin? Bak emekli maaş. Sistem Erdoğan'ın üzerine kurulmuş arkadaşlar. Erdoğan Amerika'dayken zirve yaptılar veya zirve yapılacak dediler. Emeklilere işte o müjdeyi verecek miyiz, vermeyecek miyiz? 2000 TL'den bahsediyoruz. O 2000 TL'den bir çözüm bulamadılar. Ve Erdoğan Amerika'dan mesaj gönderdi. İşte buna ben gelene kadar bir çözüm bulun diye. 2000 TL seyyanen zam veremeyiz diyormuş Hazine Bakanı. Yani zenginleşeceğiz diyen, üst gelir grubuna çıkacağız diyen Mehmet Bey 2000 TL seyyanen zammı yasayla yapılması gereken zammı veremeyiz. Onu hazinenin üstüne yükleyemeyiz diyormuş. Hedeflerden şaşarız diyormuş. Ve Erdoğan olmadığı için bu ülkede karar alamadılar. Ve Erdoğan'ın gelmesini bekliyoruz biz şimdi. Bir insanın iki dudağının arasında emekliye yapılacak 2000 TL böyle bir sistem olabilir mi ya? Bu tek adam sistemi işte. Yani bir heyet karar veremiyor. Bir ekonomik kurum, kurmaylar karar veremiyorlar ne yapacaklarına ve başkanın gelmesini bekliyorlar. Reisin gelmesini bekliyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye'ye gelmesini. O diyecek ki 2000 lira verin, verecekler. Öpe öpe verecekler. Başka şansları yok. 3000 lira verin, 3000 lira verecekler. He? Ne?
Nasıl? Ha, müjde varsa da evet. Çok güzel bir söz yine yakaladın Ahmet. Müjde varsa da Erdoğan verecek. Yani tamam, işin biraz böyle esprisini yapıyoruz, mizahını yapıyoruz ama bakar mısınız acı duruma? Bir insanı Amerika'dan gelmesini bekliyoruz ki emeklilere 2000 TL zam yapılsın mı yapılmasın mı? Asgari ücretliler size bir şey yok. Onu hatırlatayım bir kez daha. Size bir şey yapılmayacak deniyor ama ben öyle olacağını tahmin etmiyorum. Diyecek ya lan git der. Erdoğan ben şöyle ya git işine diyecek Mehmet Şimşek. Yapacağım arkadaş ben. Çünkü yapmazsanız eğer bunun gerçekten yansımasını ilk gelecek olan sandıkta göreceksiniz. İnsanlar bunu unutmaz, unutmayacak. Yaşadığı sıkıntıyı, derdi, acıyı, yoksulluğu, fakirliği insanlar unutmaz, unutturamazsınız. O yüzden sandığa gittiğinizde çatır çatır o oyları verecekler karşı tarafa ve siz ya biz nerede hata yaptık demeye başlayacaksınız ondan sonra. Merhaba, günün sözü yok mu? Ana haberlerde olurdu. Aa, günün sözünü söyledik. Seyre işte bak yeni geliyorsun. Ondan sonra ver günün sözünü ver. Tamam kırmayalım. Günün sözü yok mu? Yayına başlayalı 44 dakika olmuş. 44 dakika sonra gelmiş günün sözü yok mu diyor. Var. Ver günün sözünü kırmayalım. 16 milyon insanın kaderi bir kişinin ağzında. O 16 milyon var ya iyi ders verdi ama seçimde. İşte 7 milyonda bir asgari ücret var, o da iyi ders verecek. O kadar mağdur olan kesimler var ki o kesimler sandığı öyle bir istekle ve ısrarla bekliyorlar ki, özlemle bekliyorlar ki. Yani durum 2 yıl öncesinden çok farklı. Günün sözü RS. Bak SR midir, RS midir? Etik olmayan bir ortamda etik insan hep geriye düşer. Ahlakın olmadığı bir insanda ahlaki değerleri yüksek olan bir insan hep geriye düşer. Çünkü dürüst insanın ahlaki sınırları vardır. Fakat ahlaksızın hiçbir sınırı yoktur. Her türlü ahlaksızlığı bekleyebilirsin. Ne güzel de güzel söylemiş. Türkiye'de yaşıyor bu kişi, onu size söyleyeyim. Aşağı yukarı benzer yaşlarda. Şöyle bir Google'a girdiğimde baktığımda gördüm. Evet geldik, yeni geldik. Kusura bakma. Tamam Seyre, eyvallah. Teşekkür ederim. <laughs> Ama işte öyle sorma soruyu. Bir daha şöyle sorabilirsin yani Seyre. Ya ben yeni geldim. Günün sözünü bir kez daha hatırlatır mısınız diye öyle sorabilirsiniz. Peki Girit'ten selamlar. Bir gelmedin ya. Balıklar mahzun kaldı. Kaan Girit'e gelemedik bu sene. Ama Rodos'a gittim. Oradan Rodos'tan sonra 3-4 tane de bir Yunan adası yaptım. Oralara gittim, onu hatırlatayım sana. Türkiye'ye göre çok ucuz. Yediğiniz, içtiğiniz. Mesela Bodrum'daki turizmciler işte dertlerini paylaşıyorlar. %20 daralma var bu kez demiş. %20 daralma, işte Yunan'a gidiyorlar demiş. Neden gidiyorlar belli. Çünkü Türkiye'de fiyatlar pahalı, konaklama parası pahalı, yeme içme pahalı, kafelere gittiğinde pahalı, yol ücreti bile çok pahalı. Karayoluyla gitsen, otobüsle gitsen veya uçakla gitsen hepsi ayrı para tutuyor. Gelelim acı bir tablo. İşte bakın emekliler Erdoğan'ın gelmesini bekliyor. Asgari ücretler Erdoğan'ın gelmesini bekliyor. Sistem böyle. Sistem tıkandı şu anda. Karar veremiyorlar. Gelsin Erdoğan, işte günah boynuna, ne derse onu yapacağız diyorlar. Şimdi gelelim böyle bozuk bir düzen içerisinde. Güvenlik yok doğru dürüst.